Merhaba teknoloji severler, bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Huawei'nin App Store'u. Yani Huawei'nin adlandırdığı şekilde App Galerisi. Şimdi App Gallery'yi ben Samsung'un Note 4 modeline yükledim. Beraber bir bakalım, göz atalım. Şimdi uygulamanın yüklenmesiyle ilgili linki videonun altında vereceğim. Şimdi yükledikten sonraki aşamadan başlıyoruz direkt. İlk kayıt olmamızı istiyor. Türkiye bölgemizi seçiyoruz. Koşulları kabul ettiğimizi belirtiyoruz. Doğum tarihi istiyor bizden. E-posta kullan ya da telefon numarası kullan. Bu kısımları geçelim. Evet, e-postayla kaydımızı oluşturacağız diyoruz. Zaten var diyor. Evet, girişi yaptıktan sonra istenilen verileri girdikten sonra SMS'te onay aldı. Onay kodunu da girdim. Sonraki aşamada devam ediyorum. Ve Huawei'nin App Galerisi. Şöyle bir göz atalım. Hangi uygulamalar var? Yani var. En popülerler, yenilikçiler, bayıldığımız yeni uygulamalar diyor. Bakalım hangisi var? TikTok var. İBB Cep Trafik var. Sahibinden var. Maçkolik var. İşcep var. Fizi var. Gitti gidiyor. Hepsi burada. Flow, AliExpress, Turkcell Dijital Operatörü, BIP, Moripo, Hopi, Akbank, Türk Telekom, Blue TV, Microsoft, Yapı Kredi, beIN Sports, Subizi, ETS. Birçok uygulama var. Dergilik dahil, Getir, Wattpad, Bebek, Paso. Evet, birçok uygulama mevcut. Instagram, Facebook, bunlar zaten mevcuttur. Yine de bakalım.
Facebook Downloader var. Facebook olarak uygulamayı göstermedi. Instagram'a bakalım var mı? Burada da downloader'ları gösteriyor. Şurada bir paket halinde vardı. Acaba o mu? Bir göz atalım. Çift hesap kullanımı için. Burada üst tarafta da bazı uygulamalara yer verilmiş. Oyunlar kısmına bir göz atalım. Kart oyunları, simülasyon oyunları, bulmaca oyunlar. Bayağı oyunlar mevcut. Promosyonlar ekranda ne varmış? Bu sayfaya yönlendiriyor herhalde. Hediyeler ekranda ne var? Oo, ücretli bayağı uygulamaları hediye ediyor. Herhalde ilk açılışı özel bu da. Evet, buradan da kaydırarak ulaşılabiliyor. Huawei Mobil servisi özel uygulamalar da burada yer alıyor. Birçok popüler uygulamayı burada listelemiş. Yenilikçi uygulamalar diye burada yer alıyor. Yalnız ilk etapta Facebook, Instagram gibi uygulamaları göremedik. Türk Hava Yolları, Milyoner gibi birçok uygulama mevcut. Burada çift kullanım için vermiş Facebook, Instagram, WhatsApp'ları. Bip var. Kategorilerde bakalım. İletişimde yer alır mı? Messenger Lite var.
Evet. TikTok, Fizi Blue. Evet. Anladığımız kadarıyla Facebook, Instagram şu an henüz yok. Kısaca bir Huawei AppGallery'e göz atmış olduk.